Daha ulaşılabilir bir Elbistan için başlattığı asfalt atağını kesintisiz sürdüren Büyükşehir Belediyesi Söğütlü, Çilingir ve Gürbüz Turak caddelerinde asfalt yenileme uygulamalarına devam ediyor. Deforme olduğu için ulaşımda aksamalara neden olan arterlerde kazıma ve zemin hazırlıklarının ardından sıcak asfalt serimine geçildi.
Çok kötüydü. Arabalar bile gidemiyordu. Şimdi yol çok güzel oldu. Rahat rahat gidebiliyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Çok güzel yaptı yolu.
Yolumuz çok güzel oldu maşallah. Allah devletimize, milletimize ziyan vermesin.